Salam dostlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın yeni bölümüyle birlikteyiz. Ve on beşinci bölüm galiba. Evet arkadaşlar, bayağı bir on, on bir, on iki, on bir gün oldu. Evet arkadaşlar, video belki de çok oldu. Arkadaşlar farkındayım. Burada balık kalmış bu arada, bunları da götürelim. Arkadaşlar kendim uzun bir ara verdim. Bayağı bir şey kastım arkadaşlar. Diamond falan. O yüzden arkadaşlar ben Nether portalını da yaptım. Zaten bizim obsidiyenimiz vardı yani altmış dört tane bile var obsidiyen arkadaşlar. altmış dördün bir stack falan var işte. Evet arkadaşlar, bu arada yine diamond falan buldum. yirmi altı yok, yirmi beş galiba. Evet, yirmi beş tane galiba diamond sandıkta şimdi gösteririm arkadaşlar. Arkadaşlar Nether'a girince bayağı bir kasıyor oyun. O yüzden ben videoyu durdurup Nether'a gireyim. Arkadaşlar korkuyorum yani kasar, sonra video çöp olur. O yüzden istemiyorum bunu. O yüzden yaptım. Arkadaşlar on yedi tane blaze buldum. Arkadaş blaze'lerden çıkmıyor ya. Çıkıyor da az çıkıyor. Yani beş tane öldürdün, iki tane çıkıyor. Bende bir de looting var, çıkmıyor yani. Arkadaş bayağı bir kuartz topladım yani. Yani canım çıktı arkadaşlar bu on beş günde on bir günde topladı, topladıklarım. Bunları şimdi biz biraz kasalım. Kasalım dedim yani, biraz çekelim. Şimdi Nether'da gideriz. Hadi bir risk yapayım ya. Sonra inanmayacaksınız, o yüzden söylüyorum. Tamam, girdim gitti. İnşallah. Of, güzel. İnşallah arkadaşlar sizde kasmıyordur. Ay, yemek unuttum arkadaşlar. Videoyu durdurup gidip götüreyim geleyim. Evet arkadaşlar, yemeğe götürdüm, eve geldim. Arkadaşlar bir bunları yapalım yani. Birazcık da blok götüreyim, taş. Arkadaşlar bende silk touch var ya, bir tane kazma. Dur. Bu kazma silk touch. Arkadaşlar artık bununla kazıyorum, o yüzden yani taşımıyor. Bakın arkadaşlar düz taşlara. Yani giriyorum dümdüz yani arkadaşlar, gidiyorum diamond öyle buluyorum yani. Fazla yani dönmüyorum. Yani o yan bir yana sağa sola dönmüyorum. Direkt bir, bir yer buluyorum. Oradan dümdüz yani dümdüz gidiyorum. Demirimizi de arkadaşlar kaza koydum ben bayağı bir. Orada çoğalıyor, çoğalıyor. Şimdi sizle birlikte blok yaparız. Arkadaşlar demir bayağı bir çoğaldı. Çoğaldı. Arkadaşlar yani yalan olmasın. Bana Akif'le Resul da yardım etti. Demir bulmamda girdiler seriye. Birazcık video tuşu yardım ettiler. Sonra çıktılar gittiler. Ama inşallah videoyu da getireceğim onları. Şimdi biz iksirleri yapalım.
on yedi tane olsun. Hiçbir şey olmaz fazladan. Ben gidip sonra yine bulurum. Arkadaşlar bunlar için özel bir oda da yapacağım yani. Sonra alabiliyor muyuz? Evet, evet alabiliyoruz. Onları böyle koyalım şimdilik yani. Allah. Güzel iksirler de yapacağız arkadaşlar. Sanmayın video dışı. Her şeyi toplayacağım. Yani iksir için ne lazım? Tavşan falan görünmezlik için galiba tavşan iksiri lazımdı. Onu falan yapacağız arkadaşlar. Onların hepsini. Şimdi biz bir diamond blokları sökelim sonra gelelim. Arkadaşlar sonra video dışı sökmeyeyim de. Bayağı bir diamond. Bu seviyede diamond çıkıyor. Hadi. Uuu, bayağı bir bakalım bir stack olacak mı? İnşallah olur ya arkadaşlar. İnşallah. Hadi ne olur be. Allah. Tam olacaktı ya. Niye böyle oldu? Biraz da blok alalım. Yanımıza ve gidelim. Dur ya, elli taneyi nereye götürüyorum? Bunu buraya koyalım. Ve Nether'a gidelim. Arkadaşlar biz, ben Nether'a giriyorum. Nether'dan sonra çıkınca başka bir yerden çıkıyorum. Yani merak etmeyin. Yani evin biraz gerisinden çıkıyor. Buralar da bayağı bir, biraz kötü olmuş. Allah. Lan. Lan yürü git. Gerizekalı gerizekalı işte. Lan. Senin ben. Lan atma lan. Yemeğimizi alalım. Sen gel lan buraya gast. Çok oldun artık. İşte bu be. Lan. Hadi lan. Lan sön lan. Lan sön. Göz düştü mü? Göz düştü mü göz? Allah ölüyoruz. Lan ölüyoruz. otuz yedi, otuz yedi levelim arkadaşlar bu arada. otuz yedi level. Arkadaşlar ölecektik ya. Sökelim buraya koymayalım arkadaşlar. Bunlar şey yapıyor. Yani koymayalım hemen. Dur elle sökersek. Buralarda sökelim arkadaşlar.
Bunlar lazım. Video uzun olacak ya. Ben belki videoyu durdurayım. Arkadaşlar, arkadaşlar ben videoyu durdurayım, bunları sökeyim. İstedim arkadaşlar size de göstereyim yani bunları. Glowstone falan bulduk. Sonra açayım video, altı dakika olmuş ya. Evet arkadaşlar, glowstone'ları söktüm ve birazcık da bundan yıktım. Bakalım ne kadar stack olmuş. Ve bunlar, dur bunları da yiyeyim, bir daha buraya gelmeyeyim belki. Uzun zaman yok, gerek yok, doğru, iksir falan yapsaydım bazı eşyalar lazım oluyor Nether'daki. Ne kadar olmuş? dört stack, bir beş stack sayalım onu biz. altıyı da buraya biraz deldim böyle. Ve hemen girelim arkadaşlar, size de göstereyim nereden başladığını. Hadi. Allah, akşam, akşam olmuş. Arkadaşlar böyle bir yerden çıkıyoruz. Ben burada bir köprü yaptım arkadaşlar. Neresi lan o? Burada akşam ya. Ya da bakın şuraya bir çöp köprü yaptım. Lan yürü git. İki, iki Allah. Yürüyün gidin. Bayağı bir ışıklandırdım da ben buralarda. Creeper'ın gunpowder da lazım ya bana. Olsun, gidelim arkadaşlar. Benim oha, bayağı güzel arkadaşlar. Yaptık ve buradan eve doğru, yani size göstereyim bunu da. Hemen eve doğru gidelim. Bir uyuyalım yoksa ölürüz biz. Arkadaşlar bayağı bir buralara aydınlattım. Burada arkadaşlar nadir yani çıkıyor. Ya nadir dedim yani o kadar da çok çıkmıyor. Allah iyi yaptı. Hadi hadi bunun üstünden atla. Dur evimizde gidelim uyuyalım. Bu seferlik böyle olsun. Allah Allah, öldüm öldüm. Arkadaşlar ben bir seferinde set yaptım. Setim kırıldı. Yine demirden yaptım. Hop uyuyalım. Sonra yaratık falan çıkıyor, öldürmesi birazcık zor oluyor. Tavuk var mı ben size gösterdim mi? Bayağı bir diyorum ya arkadaşlar, uzun zaman oldu. on gün falan geçti yani. O yüzden arkadaşlar buraya da bir böyle şey yaptım. Arkadaşlar sekiz tane ya. Artmıyor, anlamıyorum ki arkadaşlar ne yapayım ama burada oldukça artıyor. Diye arkadaşlar. Creeper gelmiş. Lan yürü. Gerizekalı gerizekalı burada patlayayım deme. otuz yedi de benim böyle arkadaşlar. Bunların hepsini ben kitap basayım mı? Basayım gitsin ya. Tarlayı arkadaşlar yıkmak lazım. Üşeniyorum o yüzden yıkmıyorum.
Dur. Burayı biz kapatalım en iyisi. Bir creeper falan gelir şimdi patlar. Sonra kötü olur. Hayda, sandığı açamıyoruz. Bayağı bir arkadaşlar level yapsam yani. Kömürden level geliyor. Yani redstone'dan geliyor. Bundan level geliyor. Az geliyor da. Ama olsun. Yine de level geliyor. Şimdi arkadaşlar ben bayağı bir topladım. Birazcık bu kağıt yapalım. Arkadaşlar sınırsız gibi bir şey oldu yani bu da. Düz taş değil. Burada var mı? Evet. Birazcık da kitap yazdım. O kitap yazdım dedim ya, yaptım. O yüzden değeri birazcık azalmış. Oo, güzel. kırk üç. Hayır, kırk üç tane kitap yapabiliyoruz. Görelim kitaplarımızın hepsine neler gelecek. Yapalım, biraz sesini kısalım, biraz rahatsız olmayın. Arkadaşlar şimdi ben bu videoyu bitirip arda arda iki üç tane çıkayım, yani depolayacağım. Yani bazen oluyor da atamıyorum, o yüzden onları atarım. Çıkmadığım günler oluyor. Nerede lan bu? Evet, burada. Ne kaldı? Bu. Arkadaşlar düzenli olmamız lazım. Bunları buraya atalım. Evet. Buna, bunu atalım. Buraya hiçbir şey yok. Hadi. O zaman levelimizi basamıyoruz ya bir de. Arkadaşlar biraz hemen alayım bunları. Bayağı bir altmış dört tane oldu. Şimdi biz buraya bunu koyalım. otuz yedi leveliz. O infinity. Infinity arkadaşlar, yani sonsuzluk bilmeyen. Of. Resepsiyon var lan bende bundan. Dur, neden seviniyorum ki? Bir tane de alayım. Resul'la Akif gelirse onlar lazım olur belki. Projektını arkadaşlar alırım. yirmi dokuz level oldu. Bu arada bekle. Biraz Arkadaşlar görüyorsunuz yani artıyor. Onu da göstereyim size. Arkadaşlar ben bayağı bir kitap bassam. Videoda değil, video dışı bastım kitapları. Yani ben de size bunu göstereyim. Yani bayağı bir experience geliyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Level otuz oldum.
Yani sekiz on tanesini söktüm. Bir level oldum. Arkadaşlar bayağı bir onlardan var gördüğünüz gibi. Ben bayağı bir yetmiş level'e kadar giderim böyle. Lan ha burada. Oo, güzel. Bu arkadaşlar yani suda koşmak. Bilmeyenleriniz varsa o bir tane de vardı ondan. Olsun, ben de benim harcamayayım da bunlar kalsın, dört tane kitap. Güzel şeyler geliyor arkadaşlar. Harcamak istemiyorum. Bazılarını basayım. Dur şimdilik bunların hepsini atalım buraya, kağıt falan. İki sandık arkadaşlar dolusu ben kitap bassam. Çalışsam arkadaşlar, yani söz vermeyeyim de ama çalışsam arkadaşlar. Şimdi videomuzu burada sonlandıralım arkadaşlar. Ben de bayağı bunları gidip kasayım. Sonra lazım olacak. O yüzden belki tarlaya da yığarım. Üşenmem de. Bayağı bir şey var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın ve bay bay.